Altın ve dolar hakkında verdiği tavsiyeler ile öne çıkan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar, borsa ve kripto para ile ilgili dikkat çeken uyarılarda bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, döviz kuruyla ilgili önemli bir uyarıda bulundu. Memiş, bu savaşın bir kazananı mutlaka olacak. Tabii ki de bir de kaybedeni. Ancak bir savaş var, bu kesin dedi. TV100.com yazarı İslam Memiş'in, para savaşlarının kazananı kim olacak, başlıklı yazısı şöyle. Hem küresel hem de yurt içi piyasalarda yoğun haber akışları gelmeye devam ediyor. Piyasalar ve kafalar karışık. Belirsizlik ve riskler de artıyor. Hem dışarıda hem de içeride bir para savaşı süreci var. Küresel piyasalarda 3 bankanın iflası, iflasın getirdiği tedirginlik ve belirsizlik, ekonomik verilerin karışık gelmesi, merkez bankaların bundan sonraki politikaları takip ediliyor. 3 bankanın batmasına göz yummaları, diğer ülkelere sıçrama olasılığı akıllara, dijital para sistemine mi geçilecek sorusunu getiriyor. Merkez bankaları kenara çekilecek mi? 2 yıldır kontrolü ele alan merkez bankaları, Haziran sonrası politika değişikliğine gidip faiz artırımlarını durdurabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde mortgage krizi, banka iflasları ve resesyon riski tıkanık bir sürece işaret ediyor. Bu kriz acaba Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya-Ukrayna savaşına dahil olmasıyla derinleşebilir mi? Avrupa Merkez Bankası, ECB, piyasaların genel beklentisi doğrultusunda 50 baz puanlık faiz artırımına gitti. Kripto paralar ise bu hafta coştu. 25.070 dolar seviyesine yükselen Bitcoin, dün günü 24.877 dolardan tamamladı. 20-30 bin dolar ağırlığında dalgalanan Bitcoin, kendine bir yön belirleyemedi. Yani, baskının devam ettiğini gözlemliyoruz. KKM tutarı 1 trilyon 603,4 milyar TL'ye yükseldi. Dolar, Türk lirası kuru ise 19,00 liraya. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı bir haftada 1 milyar 130,30 milyon dolar artış gösterdi. Yurt dışında yerleşik kişiler piyasa fiyatı ve kur hareketlerinden arındırılmış verilerle 10 Mart haftasında 53,5 milyon dolar hisse satışı yaptılar. Risklerin arttığı süreçlerde piyasa bir bahane bulmak için yarışır. Bu haftanın bahanesi, banka iflasları. Önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı ve sonrası. Bu savaşın bir kazananı mutlaka olacak. Tabii ki de bir de kaybedeni. Ancak bir savaş var, bu kesin. Ya sistem değişikliği ya da gerçek bir savaşın altyapı hazırlığı. Petrol fiyatlarının bu kadar gerilemesi hiç hayra alamet değil. 72 dolar karşısındaki petrol fiyatının piyasasını izliyoruz. Hafta başında spot altın 1813 dolardan işlem görüyordu. 7 gün sonra ise Amerika Birleşik Devletleri doları karşısında %9,65 artışla 1988 dolara ulaştı.
Altının yükselişi, küresel bankacılık sistemine güvenin tüm zamanların en düşük seviyesinde olduğu ve 5 büyük bankanın kurtarma paketi aldığı bir zamanda geldi. Analistler, 3 yatırım enstrümanına dikkatleri çekiyor. Takip ettiğiniz üzere, çok sayıda Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası bankanın aşırı zayıflık belirtileri göstermesinin ardından altının fiyatı 2000 dolara yaklaşıyor. Federal Rezerve, bankalara 5 günde 164,8 milyar dolar borç vererek Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın parasal sıkılaştırma politikasının neredeyse %50'sini sildi. Sonuç olarak, piyasa, bankacılık sektörünün karşı karşıya kaldığı mali felaketin ardından, bu ay muhtemelen 25 baz puan civarında güvercin bir oran artışı veya hatta hiç oran artışı beklemiyor. TD Securities'in küresel emtia stratejisi Başkanı Bart Melek'e göre bu altın için iyi bir haber. Bu bağlamda Melek, şu değerlendirmeyi yapıyor. Piyasalar, Fed'in 25 baz puanlık bir artış daha yapacağı ve ardından muhtemelen bir süre üzerinde oturup ne olacağını bekleyeceği sonucuna varıyor. Altın perspektifinden bakıldığında, bankacılık sistemindeki aksamalar ve Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'nın yardım etme isteği göz önüne alındığında, enflasyonun daha yüksek bir seviyede daha uzun süre kalmasına izin veren bir uyum sağlayabiliriz. Altın geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri doları karşısında %9,65 arttı ve gümüş de son 7 günde %12,61 yükseldi. O arada Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksi, DXY hafta başındaki 105,65'ten şu anki 103,864 seviyesine düştü. İstatistik analisti ve piyasa hareketi tahmincisi Northstar, 21 gün önce altının DY'ye kıyasla yıllar içindeki performansı hakkında tweet attı. Northstar o sırada, 1974'te DXY 105 ve altın 150 dolardı. 1981'de DXY 105 ve altın 450 dolardı. Bugün DXY 105 ve altın 1810 dolar. Yükselen Amerika Birleşik Devletleri doları endeksinden korkmayın. Zamanla altın, satın alma gücü yıkımını sadık bir şekilde takip eder, yazdı. Sarı metal, dinlenen bir boğa gibi. Bloomberg'in kıdemli makro ve emtia stratejisti Mike McDonough, 3 gün önce, 15 Mart'ta altından, dinlenen bir boğa olarak bahsetti. Bu doğrultuda McDonough, şu hususların altını çizdi. Altın, salgınla ilgili fazla likidite nedeniyle aşırı genişlemekten geri dönen çoğu riskli varlık ve emtia ile karşılaştırıldığında, nadir bir durgun boğa piyasası gibi görünüyor. Düşen ham petrol, metali 2000 dolarlık direnci aşması için deflasyonist kıvılcımın bir parçası olabilir. Tarih bir rehber ise, hızla düşen 300 emtia, bir bankacılık krizi ve Fed sıkılaştırması bir tezat teşkil ediyor.
Bu durum, altının yükselmesini sağlayan bir Fed pivotunu tetikleyebilir. Forward of the Herd.com'un sahibi Richard Mills, Cuma günü gümüşün yükselişinin abartısız olduğuna inandığını söyledi. Mills, mevcut göstergeler gümüşün değerinin çok altında olduğunu gösteriyor, dedi. Buradan hareketle Mills, şu açıklamayı yaptı. Şu anda 17 Mart sabahı altına gümüş oranı 88, 1, yani 1 ons altın almak için 88 ons gümüş gerekiyor. Altın ons başına 2000 dolara ulaştığı zaman, gümüşün %14,7'lik bir artışla ons başına yaklaşık 30 dolara yükseleceği anlamına geliyor. Gümüşte altın oranı 100, 1'den 64, 1'in biraz üzerine düştü. Gümüşün değerinde önemli bir artış, kolaylıkla tekrar gerçekleşebilir. Birçok altın ve gümüş savunucusu, ileriye dönük değerli metaller için büyük umutlar besliyor. Ayrıca McDonough, altının mevcut makroekonomik olaylardan etkileneceğine inanırken, piyasa stratejisti bankacılık sorunlarının Bitcoin, BTC için belirleyici bir an olabileceğini düşünüyor. Bu doğrultuda McDonough şu paylaşımı yaptı. Bitcoin, tahvil fiyatlarındaki çöküşün ardından bankalar stres altına girdiğinden, Amerika Birleşik Devletleri hazine uzun vadeli tahvilleri ve altın gibi ticaret yapmak için ilerliyor olabilir. 25 bin doların üzerinde devam eden Bitcoin, farklı bir gücün açık bir işareti. Altın piyasasındaki boğa hissiyatı geçen hafta önemli ölçüde arttı. Külçe fiyatları, iki Amerika Birleşik Devletleri Ticari Bankası'nın başarısızlığının ardından yatırımcıların güvenli liman varlıkları aramasıyla 6 haftanın en yüksek seviyesine çıktı. Bu doğrultuda Commerzbank, altın fiyatı tahminini artırdı. Dünya çapındaki finans piyasaları yeni bir bankacılık krizi tehdidiyle karşı karşıya kalırken, bazı bankalar altın fiyatı tahminlerini artırmaya başladı. Avrupa'nın en büyük bankalarından biri olan Credit Suisse, yıllık raporunda geçen yıl kabaca 8 milyar dolar kaybettiğini belirtmesinden bir gün sonra, çarşamba günü hisse fiyatının %30'dan fazla düştüğünü görünce piyasadaki gerilimler küresel olarak yayıldı. Piyasadaki artan risklere rağmen, Commerzbank'taki emtia analistleri, fiyatların yılı 1950 dolar civarında bitirmesi ve yukarı yönlü potansiyeli ile ilgili tahminlerini sağlam tuttuklarını söylüyorlar. Yorumlar, altın fiyatlarının 1900 doların üzerindeki zeminini güçlü bir şekilde korumasıyla geliyor. Alman Bankası Emtia Araştırma Başkanı Thu Lan Nguyen, son altın raporunda, altının yolunun devam eden bankacılık krizi ve bunun Federal Rezerv'in para politikası üzerindeki etkisi tarafından belirleneceğini söylüyor. Bu bağlamda Nguyen, şu açıklamayı yapıyor. Eğer bunu başka iflaslar takip ederse veya piyasa bulaşma etkileri riskini giderek daha fazla fiyatlandırırsa, faiz oranı beklentileri daha da düşebilir. Bu durumda sonuç olarak altın fiyatı yelkenlerine daha fazla rüzgar alabilir. Ancak Nguyen, daha ciddi bir bankacılık krizi korkusu ortadan kalkarsa altının düzeltmeye karşı savunmasız olacağını kaydediyor.